üç ayda kurarım dediğim markamın yedinci ayındayım.
Ve daha gidecek çok yolum var.
Daha kurumsal hayata başlamadım, hatta influencerlığın köşesinden bile geçmediğim zamanlarda bir markamın olmasını istiyordum. Ve içimdeki ses sorgusuz sualsiz onun bir gün olacağını söylüyordu.
En
Son kurumsal işimden ayrılmamın sebebi de buydu. Ancak o dönem aklımdaki fikre uygun sektöre giremediğim için sizinle bir türlü paylaşma fırsatım olmadı.
sonra
Sonrasında içime daha çok sinen başka bir sektöre yöneldim.
Türk
Türkiye bunun cennet vatanı yaparım diye düşündüm. Ama bir işi tam anlamıyla en iyi şekilde yapmaya çalıştığınızda doğru kişileri bulmak, doğru işleri yapmak tek başınıza fazlaca zamanınızı alabiliyor.
tek zamanımı
Zamanımı almasından yana hiçbir problem yok. Ancak bazen istediğiniz şey mümkün bile olmayabiliyor. Bu yola çıktığımda kısıtlı imkanlarımla kadın girişimci olarak bu işi yapmak istedim.
diyor.
Ki bu iş yapılabiliyorsa bunu bir şekilde göstermek istedim.
Ancak
Ancak kadın girişimci destekleri olsa da bu desteklerin sizin hali hazırda işinizi kurmuşken verildiğini gördüm.
da
O yüzden maalesef bazı şeyleri yavaşlatmak durumunda kaldım. Bu videoda aslında istediğim kumaşı sonunda ürettirdiğimi düşünerek onun büyük heyecanıyla onu teslim almaya hazırlanıyordum.
bu da
Analizini yaptıktan sonra aslında istediğim kumaş olmadığını gördük yine.
doğru
Doğru üreticiye ulaşmak maalesef çok ama çok zor. Özellikle tek başınıza yapmaya çalıştığınızda. Bu sefer çok umutluydum ve kesin olduğunu düşünerek bu videoyu başlatmıştım.
ama down.
Sonuç minik bir mental breakdown. Bu bir süreç. Zorlayıcı yanları da olacak. Süreci birlikte atlattıktan sonra ben istediğim kalitede kumaşı bulup daha güzel güncellemelerle geri dönmüş olacağım.